Geçelim hile gibi ayarlara hemen. Ayarlara basıyoruz. İlk başta ben grafiklerden başlamak istiyorum. Şu şekilde grafikleri bak. Burada akıcı var, tamam mı? Akıcıya basacaksınız. Sonra bakın burada yüksek var. Yükseğe basacaksınız. Yani aşırı yüksek varsa aşırı yükseğe de basabilirsiniz. Bende yüksek yazıyor. Yani benimki 30 FPS. Onun için yükseğe bastım. Yani daha fazlası yok. Onun dışında alta iniyoruz. Burada sizde klasiktir. Siz bunu renkli yapın. Tamam mı? Renkliye basın ha. Sonra genel ayarlarda bakın burada 2x. Bakın bu kapattır. 2x'e getirin. 2x'e. Sonra buradaki parlaklık size böyle düşüktür muhtemelen. Bunu full yükseltin. Bir saniye. Dediğim gibi şu şekilde. Butonları göstermeye bence gerek yok. Bir de kontroller. Kontroller öyle. Hassasiyeti de sezon uzmanına çekeceğiz ki sekmesin silahımız. Bakın sezon uzmanına çekince otomatikmen yani sizin telefonunuza göre ayarlama yapıyor. Yani denerseniz çok güzel olur. Zaten şimdi atış denemelerine geçeceğiz. Sezon uzmanına getirince o size telefonunuza göre ayarlıyor. Hemen bir teste geçelim eğitim sahasına. Bakın göstereyim, yani kesinlikle sekme olmayacak. Hile gibi bir ayar yani, dediğim gibi yani sizin telefonunuza göre ayarlıyor. Ve onu renkliye getirince adamları kolaylıkla görebiliyorsunuz. O klasikte kaldı mı göremezsiniz. Yani çok zor görürsünüz görürseniz de. Ne yapıyoruz be? Bir tane keskin nişancı susturucusu. 6x alalım. Sonra M24 yok be, M24 atalım M24'ü. Biz ne yapacağız M24'e? AVM yok mu ya? Hah. AVM.
I need a weapon.
Yok be. Arkadaşlar bu arada en çok sekmeyen silahlardan bir tanesini seçeceğiz. M416. Susturucu da takmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Şu şekilde 6x'te bırakırsanız şu şekilde seker. Dediğim gibi. Ama bunu böyle buna çekerseniz sekme oranı azalır. Ama bu yani çok uzak olduğu için gözükmedi. Gidip ileriden deneyelim.
Tam ucunda bir tane vuralım. İçim acımasın. Heh. İkimizin. Neyse, telif yemeyelim durup dururken. Bir tane gözle atmayı deneyeceğim. Yedi mi? Yelek bitti. 7 7. Şu sesi çok seviyorum arkadaşlar. Şu sesi çok seviyorum. Mermi. Şu ses çok güzel. Şu sese bayılırsınız. Bayılırsınız da. Başka uzatılmış şarjör alalım. Bu arada benim refleksim kötü ya abi. Refleks kötü bende. Bunu biraz yakın atalım he. Kelle alacağım. Aa, olmadı. Son durup denedim bir de. Tam başın ucundan sıyrılmış. Tam bu. Bir de bunu bununla deneyelim. Zor ama sadece tek sekti. Yani tek attı. Arkadaşlar, gene ayarlarımı vereyim. Şu şekilde kontrolleri geçelim. Zaten kontroller herkeste var. Grafikler dediğim gibi yüksek, renkli, 2x, parlaklık full. Hassasiyeti de sezon uzmanına çekin ki şey olsun. Ayarlasın size göre. Bu kadar.